Arkadaşlar merhaba. Sizin için harika bir av yaptık Karadeniz'de. Uzun zamandır spine gidiyorum. Arkadaşlarım balık alıyor. Ben alamıyorum. Hırs yaptım. Karadeniz'in muhteşem bir bölgesine gittim. Orada değerli arkadaşlarımız bizi aldılar. Tekneleriyle özel bir meraya götürdüler. Tabuları kırdık. Lodos'ta Karadeniz'de av yapmaz deniyordu. Lodos'ta Karadeniz'de harika bir havada ayağımızda terlikler, kısa kolluklarla av yaptık. Av yaptığım malzemelerin en önemlisi çok fazla olmasa da stoğumuzda ima Sasuke'ler. Bundan da av yaptım. Çok başarılı bir avdı. Harika bir avdı. Bunun dışarısında kamış olarak da Shimano Moonshot'ı kullandım. 10.52 atarlı. Jiki'de 60 grama kadar atabiliyor. Çok keyifliydi, çok zorluydu. Balıklar çok iriydi ve harika da bir hava vardı. Sizden ricamız lokasyonu sormayın. Karadeniz'in Avrupa taraflarında herkes arayabilir. Bizim şöyle bir düşüncemiz vardı. Poyraz'ın dışında Karadeniz'de av yapılmaz ama Lodos'ta da yapılabiliyormuş. Doğru maket, doğru mera seçmek gerekiyor. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Selamlar, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yerdeyiz. Doğa harikası bir yer. Buraya gelmek için gerçekten zorlu yerlerden geçtik. Denizlerin içerisinden geldik. Yani muhteşem bir yer. Biraz sonra çalışmaya başlayacağız. Denizin ortasında küçük bir ada. Yani insanın çıkmadığı, sadece martıların, karabatakların gelebildiği bir yer burası. Biz tekneyle geldik. Küçük bir tekneyle geldik. Çalışmaya başlayacağız. Hadi bize rast gelsin. İşimizi garantiye alalım biz. Evet. İma Sasuke'yi taktım. Lüfer'in hiç dayanamadığı bir makettir. Uygar, sana doğru atıyorum.
Tamam, ben burada geldim abi.
Ben bir vuruş aldım. Aldım, evet. Oo, çok güzel.
Maşallah.
Evet, burası gençler. Oo, hadi bakalım.
Evet. İma Sasuke. Gel yavrum, sakin ol. Kafa atmış yeme. Kafa atınca böyle güzel bir balık aldık. Hadi hepimize rast gelsin beyler. Hava devam.
Yani normal dalarlı bir şey takacağım.
Biraz dalarlı bak, Sasuke biraz dalarlı, 1 metre dalarlı. O aldı.
Baba geliyor yine peşine.
Evet.
Geliyor peşinde geliyor.
Aldı. Aldı. Bravo. Çok güzel. Hop, ay vay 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 vay.
He, vurdum ufak bir tasma ama.
Tasma vuracaktım be Uygar. Çok güzel balık aldı Uygar Reis.
Bir dahakine.
Hadi bakalım. Balığın suyunu buldu. Buranın usta balıkçısı Uygar ve Yakup Reis.
Hadi oğlum hadi işte.
Oo, çok güzel. Gördüm hamleyi. Peşinde. Yavaşla, dur bir. Peşinde, bravo. Uygar'ın makete vuruşu görüyoruz. Adeta balıklar.
Aksiyon filmi her şey var.
Evet. Uygar Reis'e atar gider yapıyorlar.
Ama bir günde ben vuracağım onu.
Evet, bakalım. Kapışıyorlar. O aldı.
Aa gitti be.
Ay yapma ya. Çok güzel ya. Çok harika.
Agam benle eğlenir.
Aynı yere attım ki belki. Oo, aldım. Sen Uygar Reis'te nasıl kafa bulursun ya?
Ama benimkinin de peşinde var.
Oo, çok güzel. Of, harika. Evet, geliyor balık. Hop.
Hadi oğlum aldı bende.
Aldın mı Uygar? O da aldı.
Aldım.
Çok iyi, çok iyi.
O.
Hop, getir reis. Yine çok güzel bir lüfer. Bugün bereketli bir gün, güzel bir gün.
İyi. Balıkları ben çekeceğim, siz tutun Selçuk abi.
Uygar Reis.
Ben yaklaştıracağım.
Atan. Tamam reis. Atan bir, karşılayan bir.
Kaçıncı balık?
O getiriyor, peşinden ben alıyorum. Oo, çok güzel aldım.
Hadi hadi oğlum.
Harika. Çok güzel. Biz balığı bulduk.
Geliyor geliyor, hadi bak.
Geliyor, çok güzel.
Yavaş.
Hadi Uygar Reis.
Yiyecek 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 yiyecek.
Evet. Takım malzeme kuvvetli olunca korkmadan sarıyoruz. Çok güçlü. Hop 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 hop.
Aman. Hiç uğraşma abi, gitti o.
Gitti. Evet. İğneden kurtuldu. İma Sasuke şovunu yapıyor. İşi garantiye alalım dedik. Lüfer'in en sevdiği yemlerden lüfer'in, levreğin.
Harika.
Evet, peşinden geliyorum Uygar.
Tamam, benimkinin peşinde bir aksiyon gördüm.
Senden kaçan olursa
Tamam.
Selçuk abinin oltasına gelecek. Abi kardeş teknik çalışıyoruz.
Aynen.
Oltaları takip etmek çok önemli arkadaşlar. Çünkü hem karışmazsın hem de bir takım hareketi olmuş oluyor. Yakup Reis aldı balığı. Yakup Reis bayağı kaba bir lüfer aldın. Tebrik ederiz.
Yavaş yavaş Erkan.
Harika. Tebrikler. Oo, aldım balığı.
Hadi bakalım, indi balık Yako.
Balığın yerini bulduk. Çok güzel. İnşallah bunu kaçırmadan çıkartırım.
Hadi abi.
Şöyle. Oo, su üstü de yapıyor. Çok iyi bir balık.
Maşallah var.
Hadi bakalım.
Nereden yapıyor buraya ulan, ne oldu orada?
Yeşili seviyor diye baktım.
Oo. Çektim abi. Bu balığı çekmeni isterim.
Öyle mi? Bir dakika geliyorum. Yakup Reis de balık aldı.
Yandan değilseydi.
Peş peşe aldık balığı. Çok güzel.
Aa, yandan yakalanmış.
Harika.
Yandan kafadan yakalanmış.
Kafadan almış. Tebrikler. Çok güçlü balıktı.
Adam güzel yapmış rengini falan. Abi.
Oo, aldım. Çok güzel balık bu ama beyler.
Hadi abi.
Oo, harika.
Yapamayız. Sen kendi kendini çek. Ben bir tane şey denemek istiyorum.
Ne istersen dene. Ama bu kofana.
Kafana da olabilir, yandan yakalanmış da olabilir.
Evet abi. Bu bayağı kuvvetli. İnşallah kaçırmayız.
Sırttan. Soldan hocam.
Evet, kofana değil.
Hadi oldu. Biraz yaklaş.
Evet, güzel balık.
Ha, olduğun yerden at oradan.
Hava devam.
Aldık balığı. Hadi bakalım. İnşallah çıkartırız.
Yaptı.
Oo, çok güzel.
Evet.
Eyvah, kurtuldu.
İki.
Kurtuldu, kurtuldu.
Yeşil varmış. Akşam olsun olsun.
Kurtuldu. Neyse. Bir daha atıyoruz aynı yere. İki tane kaçırdık. Kısmet. Aldım. Aldım. Oo, çok güzel. Bu bayağı bir sinirli.
Güzel. Güzel balık.
Çok güzel balık. Oo, harika. Tam ağzına oturmuş. Bayağı iyi bir balık aldık. Bu verene şükürler olsun. Zor bir mera ama çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Harika bir balık.
Ben buradayım. Tamam.
Hadi bismillah.
Ha, nerede önünde değil, yanında bir kafamı.
Hadi be. Reis arkandayım.
Kar yapma sakın.
Evet, Yakup Reis'ten kaçarsa peşindeyim. Uygar Reis de benim peşimde.
Bak.
Çaprazından geliyorum ben.
Bak balık sol tarafa yürüdü ha. Balık aha bak aldı bak nereden aldı bak bak bak.
İçeriye mi?
Bak adamlar nerede avlanıyor bak görüyor musun?
Aldı mı? Evet.
Efendim?
Yo, aynı renkliden.
Hangisi hangisi?
Oo, burada aldı.
Yürü be.
Çok güzel ya, harika.
Alo.
Sana mı?
Katliam.
Geliyorum.
Güzel güzel güzel.
Tamam.
Kofana neredeyse. Evet, resmen balığın vuruşunu gördük yani, izledik. Bu çok güçlü. Malzeme çok sağlam olması lazım çünkü yani öyle böyle balıklar değil.
Ben yemin ederim çok 2 numara.
Yakup Reis aldı balığı. Hadi aslanım benim be. Konuşturuyorsun bu, yapıyorsun bu soporu. Tamam, tam yerinde düşürdüm balığı.
Tamam, ısrar etsin orada biraz.
Biraz ama o gider ha öyle zıplayarak. Yapıyor bu sporu. Güzel bir vuruş aldım. Bakalım devam edecek mi? Yok. Vuruşu yaptı, bıraktı. Aynı yerden bir daha gelelim bakalım.
Akşam suyuna geldik. Bakalım maketleri değiştirdik. Balığın girme saatleri, hava kararmadan bir action daha yaşayalım. Sonra zaten içe dışa önümüze balığı arıyoruz. Balık açıktaysa sağ taraftan. Son 10 dakika mı?
Evet, 10 dakika sonra.
Yakup Reis hep son 10 dakika diyor. Ben bir saat oldu ama balıkçının 10 dakikası böyle. Hadi bismillah. Biz de tabi bu arada arge yapıyoruz. Dalarlı, çok dalarlı, az dalarlı. Su üstü onlar atıyor. Bakalım. Evet, güzel bir gün sonu Karadeniz'den tüm dostlara selamlar. Akşam oldu. Bizi burada ağırlayan Yakup Bey'e, diğer arkadaşlara hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz abi.
Uygar kardeşim sağ olsun burada teknesiyle götürdü.
Biz teşekkür ederiz abi.
Tekneden özel bir yere götürdü. Herkesin gidemeyeceği, kıyıdan atamayacağımız bir yer. Yani kıyıdan oralara gitmenin imkanı olmayan çok değişik bir yerde. Her atışımızda neredeyse balık aldık. Ve gün sonunda böyle kısa bir süre tabii balık yaptı. Ondan sonra da yemeğimizi yedik, sohbet ettik. Şimdi evlerimize gidiyoruz. Videoyu izleyip, yorum yapıp, like'lar atıp paylaşanlara şimdiden teşekkür ediyoruz. Mağazamız İstoç 3. Ada numara 148. Online alışveriş için de www.oltayagel.com'dan her türlü Shimano, Daiwa, Yuki, Okuma hepsini bulabileceğiniz bir mağazamız var. Kahve içmeyi de bekleriz. Herkese selamlar. Görüşmek üzere.